Çekelim 10 dakikalık falan.
Evet arkadaşlar, Bibi ile bir el daha giriyorum. Eğer kazanırsam hem Bibi 21 rütbe oluyor arkadaşlar, hem de 14.000 kupaya sonunda ulaşmış oluyoruz.
Öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar sonunda 14.000 kupaya ulaşmış oluyoruz. Harika bir video olacak bence bu. Arkadaşlar dediğim gibi bu hesabı size vermemi istiyorsanız 1000 aboneye ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Kanalıma da like atmayı unutmayın. Bu arada hesapta iki efsanevi var arkadaşlar. Bir tanesinin yıldız güçleri, aksesuarları falan full. Diğeri de 7 seviye arkadaşlar ve ikisi de 20 rütbe üstünde. Arkadaşlar onun dışında destansları tam.
Arkadaşlar ben bir tane hesap alabilirsem
Arkadaşlar 3 tane gizemli var hesapta. Mortis full arkadaşlar. Ondan sonra başka çok da aslında bir şey yok. Bu arada gol attık mı? Gol atamadık arkadaşlar. Gol attık bu arada, evet. 1-0 oldu. Eğer bu maçı da kazanırsak dediğim gibi Bibi 21 rütbe oluyor ve 14.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Bu hesabı size vermemi istiyorsanız da kanalımızı 1000 aboneye ulaştırmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle atalım ve 14.000 kupa mı? Olmadı. Olacak mı? Olacak gibi duruyor. Oldu arkadaşlar. Evet, 14.000 kupayız arkadaşlar.
Allah şuraya kadar gelmişim.
Evet, bakalım. Evet.
Onu şuraya kadar gelmişim ben.
Evet.
Şuraya kadar geldim. Nasıl yanlış?
Evet.
Oğlum
Bibi 21 rütbe oldu arkadaşlar ve 14.000 kupa, sonunda 14.000 kupa oluyoruz arkadaşlar.
çağırsana beni.
Harika bir şey. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.
Buradaki çağırma.
Buradaki kutuları 20'ye kadar biriktirmemi ister misiniz? Yoksa bir sonraki videoda bu mega kutuyla beraber açayım mı arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Beni çağırır mısınız?
Bu videoya da 20 like gelirse arkadaşlar harika olur, süper olur.
20 like mı?
Evet, şu an çok küçük oğlum kanalım. <laughs> Yavaş yavaş yükseleceğiz ya. Bu videoda arkadaşlar 20 like gelirse aha, canlı yayınları yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar canlı yayında bağış atarsanız seviniriz. <laughs>
İsterseniz canlı yayın yapacağız. Dediğim gibi bu videoya 20 like gelirse arkadaşlar bir sonraki Brawl Stars videomuz gelecek.
Hadi lan. 9 oluştu.
Ondan sonra arkadaşlar başka ne olabilir? Başka bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Ha, hoşçakalın demeden önce şunları da göstereyim bu arada. Colt'un arkadaşlar 2 yıldız gücü de var. 22 rütbeye kadar çıktı.
Hadi.
Mortis'in 2 yıldız gücü de var arkadaşlar. Dediğim gibi Spike 7 seviye ve 21 rütbe. Crow'un aksesuarları ve yıldız güçleri full. 22 rütbeye kadar çıkardım onu da.
Bu videoya 5 like.
Yok ya, daha fazla atarsınız. Ben size güveniyorum arkadaşlar.
<laughs>
15 veya 20 like gelirse bir sonraki Brawl Stars videosu gelecek. Tabi gelmezse de gelecek yani, her türlü videoyu atacağız. Neyse.
Geldiği dakikada video. Öyle.
Yani gelmezse de biraz zaman geçirir ya, video atana kadar biraz zaman geçer arkadaşlar. Neyse, çok boş yapmayalım. Arkadaşlar bu videoda
Boş yapma, boş yapma, ki. Boş yapma. <laughs>
<laughs> Bu videoya arkadaşlar 20 like gelirse yeni video gelecek.
75.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.